Hocam bazı senedi sahih hadisler var ki Kur'an'a uymuyor. Acaba peygamberimizden sonra sahabenin devrinde verilen hükümlerde de yanlışlıklar olmuş mu?
Bir hadisi şerifin ayeti kerimeye uygun olup olmadığı öyle kolay bir şekilde anlaşılacak şey değildir. Dolayısıyla orada çok ciddi bir ilim ister, büyük bir ekip çalışmasını ister. Ama söylediği doğru. Mesela Buhari'de en sahih hadis kitabı olarak kabul edilir. Peş peşe birbirine zıt rivayetler görürsünüz. Bunlardan birisi doğru olsa diğerinin yanlış olmak zorunluluğu vardır. Ama bunların hangisi doğrudur diye tespit etmek için mutlaka Kur'an sünnet bütünlüğü esasına göre hareket etmek lazım. Birinci bölümde anlatmaya çalıştığımız gibi. De başka bir şey söylemişti. Neydi o?
Ya sahabe döneminde de yanlışlıklar olmuş mu hükümler konusunda?
Tabii ki sahabe döneminde yanlışlıklar, yani yanlışlığı Peygamberimiz de yapmıştır. Peygamberimizin yanlış yapmasının çok büyük bir önemi var. Çünkü bazıları iddia ediyor, diyorlar ki hadisler peygamberimize gelen vahiydir diyorlar. Vahiy ise Allah peygamberimizi önce yanlışa sürükleyecek, arkasından da onu ayıplayacak. Olacak şey değil. Dolayısıyla o yanlışların Kur'an-ı Kerim'de olması, Peygamberimizin sözlerinin vahiy olmadığı, Kur'an'dan çıkarılmış hüküm olduğunu gösteriyor ama maalesef o yanlışların üstü kapatılır. Ondan sonra Peygamberimize ismet sıfatı, yani masumiyet sıfatı verilir. Hata yapmaz sıfatı verilir. Ondan sonra da hata yapan bir insan, hata yapmayan bir peygamberi ya da kendisine vahiy gelmeyen bir insan, her şeyi vahiy ile belirten bir peygamberi nasıl taklit edecek? Bu da imkansızlaşır. Böyle hep olumsuzluklar olumsuzlukları takip eder. Elbette ki sahabenin hataları, kusurları vardır. Zaten Nisa suresinin 59. ayeti birinci bölümde okuduğumuz bunu göstermektedir.